Uzaktan babamın sesini duydum. Oğlum, o ceket kendi kendisini satmaz dedi. Sen kımıldamazsan o ceket kendi kendisine satmayacak. Böyle başladı benim perakende tecrübem. Grup olarak tabii aileyi, Kerimoğlu, Kerim Kerimoğlu, hatta daha sonra YKM'yi kendi grubumuza kazanmakla birlikte rahmetli Nuri amcanın da tecrübesini koyarsak zannediyorum 80-85 senelik bir perakende geçmişimiz var. Mudo ile konuşurken bir gün dertleniyoruz. İşte bu ülke bir sağa bir sola savruluyor. Çok da sürpriz var. Dünyanın en zor işini yapıyoruz diye dertlenirken dedim ki ya bir de bankacılık da zor Türkiye'de. Devamlı regülasyon değişiyor sabahtan akşama, devamlı her şey değişiyor. Yok yok, bizimki zor dedi Mudo. Evet ama işte başka zor. Yok yok, bizimki zor dedi. Niye dedim ben bankacılık örneğini verdiğim zaman bizimki zor diyorsun? Abi bir tane ürün var, para dedi. Bende dedi pamuklusu var, yünlüsü var, derisi var, bedeni var, rengi var, modası var, koleksiyonu var, sezonu var. Şimdi o kadar güzel bir örnekle bizim aslında durumumuzu anlattı ki gerçekten Türkiye'de çok zor işler vardır, çok heyecanlı işler vardır ama biz çok çok özel bir iş yapıyoruz. Zannediyorum sadece Türkiye'nin değil, bütün dünyanın da en büyük iş kolu perakende. Milyonlarca insan var ve biz aslında son durakız. Son, en son. Yani tarladan hasat kaldırılır, işte koyunlar kırkılır, iplik yapılır, kumaş yapılır, deriler vesaire gelir, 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 gelir. En son müşterinin cebindeki parayla helalleşip malla yer değiştirdiği yer bizim olduğumuz o son, son, son nokta. Eren anlattı, dün bir kozmetikçiyle görüşüyormuş. Kozmetikçi demiş ki, müşterinin aldığı parfümün son fısına kadar o mal benim. Geri getirebilir şikayet edip. Yani satınca da bitmiyor aslında. Son, son, son kullanımını, ömrünü bitirene kadar aslında oradayız müşteri için. Başından beri müşteri biriktiriyoruz. 19 milyon kişi oldu Hobi. Türkiye'deki 4,5 kişiden biri Hobili. Bu müşteriye olan hani iki gözümüz varsa birisi ürün ve hizmette ama öbürü devamlı müşteride. Çok şeye karar vermiyoruz. ZMD'nin bir akşam toplantısında sonra da biraz gülüştük. Bizim en önemli 4 giderimiz faiz, kur, Ücretler ve kiralar. Bu dördü üzerinde hiçbir hakimiyetimiz yok. Kuru piyasadan takip edemiyoruz. Kur kararlarla ilgili. Faiz de öyle. Ücretler de öyle. Aralık ayında bakıyoruz ne diyecekler diye. Kiralar da öyle. Ne kadar süre arttırılmayacak, ne zaman arttırılacak, ne kadar arttırılacak, artık ne kadar arttırılabilir? So, en önemli dört unsur bizim kontrolümüzde değil. O zaman gerçekten bizim elimizde olan ne var? Hani çok da şey etmemek lazım. Böyle çok önemli iş adamları gibi konuşuyoruz ama en önemli dört kararı kendin vermiyorsun. Piyasa da vermiyor. O zaman bizim verebildiğimiz kararların etkisini çok büyütmemiz gerekiyor. O da aslında satış anı, müşteriyle olan ilişkiler, birbirimizle olan ilişkiler gerçekten çok hakim ilişkiler oluyor. Gerçekten çok önemli oluyor. Çok da önemli bir pozisyonumuz var ailece ve şirket düsturu olarak. Kazanacağımız her kuruşu sadece müşteriden kazanacağız. Her şey müşteriyle olan ilişkimiz ve müşterinin teveccühünü kazanmak ve ona ürün ve hizmetleri sunabilmek ve karşılığını alabilmekle ilgili. Öyle olunca insanın dünyaya bakışı çok değişiyor. Evet, her gün 50 bin kişiye 50 bin işlemle 50 bin kere teker teker o ürünü satmak aslında dünyanın en emniyetli işi. Kimsenin iki dudağı arasında değilsiniz. Gerçekten orada er meydanı o nokta. İyi bir ürün getirdik mi? İyi bir fiyatı var mı? Rekabetçi miyiz? Aslında hep biz aynı gemideyiz o açıdan bakınca. Şu günleri hatırlıyorum tabii. Şimdi çok tarih gibi geliyor ama telefon gelirdi fabrikadan. Ceket bandı sıkıntılı, boş veya pantolon bandı. Şöyle kararlar gelirdi fabrikaya. Fabrika dediğimiz zaten buradan öbür ucu görünüyor. 1970'lerden bahsediyorum. 5000 tane lacivert blazer girelim. 10.000 de gri serge pantolon girelim. Hala bantlarda olmuyorsa da 5000 tane bej rengi gabardin takım elbise girelim. O malları üretip depoya girdiğimizde zaten satılmıştı o ürünler. Bir şey yokken Türkiye'de. Bugün o ceket kendi kendisini satmıyor. Hiçbir şey kendi kendisini satmıyor. Bugün online'a da koysanız kendi kendisini satmıyor. Mağazaya da koysanız kendi kendisini satmıyor. Şimdi metrikler çok değişti. Eskiden bir müşteri gelsin heyecanımız vardı. Şimdi ilk kere gelen müşteriden bir ekmek yenmez zaten. Onu ikinci kere, üçüncü kere getirebilmemiz önemli. Müşteri başına adedi arttırmamız gerekli. Fatura başına adedi arttırmamız gerekli. İkinci kere müşteriyi çağırabilmemiz gerekli. Yılda kaç frekans? 4. Yetmiyor 4'le. 2'den önce ekmek yenmiyor. 2,5, 3, 4, 5'e 6'ya çıkarabiliyor muyuz? Frekansı, ziyaret sıklığını Arttırıp acaba aradaki boş dönemleri kısabiliyor muyuz? Çok baş... NPS, Net Promoter Score, her şey bitti. Word of Mouth, bizim çok önemli parametreler. Yani elimizdeki yani 5000 tane gabardin takım elbise kesin yapsın fabrikalardan. Şimdi 1970'ler tamamen üreticinin kahraman olduğu zamanlardı. 80'ler 90'lar satıcının hakim olduğu zamanlardı. 2000'ler tamamen müşterinin artık her şeyin kararını verdiği zamanlar. Dolayısıyla niçin bu kadar müşteri konusunda takıntılı olduk? Çünkü ilişkide kendimizi güvenli hissedebileceğimiz ve yarının satışını, yarının ekmeğini garanti edebileceğimiz tek yer bizim müşteriyle olan birebir ilişkimiz. Advantage Card böyleydi açıkçası. Kara kara bir düşüncenin ürünüydü. O zaman demiştik ki yani Türkiye büyüyor da yetmiyor. Daha çok satmamız lazım. Nasıl satacağız? Maaşlar belli, ücretler belli, hane halkının geliri de belli. Daha çok kazanması lazım, daha çok alışveriş yapması için. Ama deniz bitti. O zaman dedik ki acaba kazancını 2-3 ile çarpabilir miyiz? Öyle başladı taksitli alışveriş. Aynı maaşla 3, 6, 9, 12 ayda ödeme imkanı verince birdenbire maaşlar 2 ile çarpıldı, 3 ile çarpıldı. Çocuğuna mezuniyette bisiklet alamıyordu, aldı. Yeni bir ayakkabı alamıyordu, aldı. İkinci seyahatine gittiğinde ailece hala birinci seyahatinin taksitlerini ödeme imkanı bulunca birdenbire turizmde rahatlık oldu, perakendede rahatlık oldu. Taksitli ödeme bundan ötürü çok tuttu. Çünkü Türkiye'de sadece hayat şartlarım iyileşsin değil, hayat kalitem iyileşsin arzusu var. Herkes daha iyisini yapmak istiyor. Buradaki dinamizm, anlattın az önce Nuri, çok güzel anlattın, sen de anlattın. Yani burada korkunç bir dinamizm var. Kimse dünkü gibi olmak istemiyor. Herkes daha fazla. Komşusuyla bile karşılaştırmıyor. <laughs> İnternette gördüğüyle karşılaştırıyor. Hak ediyor insanlar daha iyisini. İstediği için istiyor. O zaman onu verebilmek lazım. Hobi de öyle başladı aslında. Tamam, büyük bir koalisyon, yüzlerce şirket, 19 milyon kişi var ama altında da şu var. 200 lira indirim verdiğimde eskiden 200 lira indirim gidiyordu çöpe. Nereye gidiyorsa açıkçası 200 liradan bir şey olmaz. Şimdi o 200 lira indirim olarak verdiğim paracığı başka bir üründe veya başka bir şirkette, başka bir perakendecide gel benim bu malımı al, ben sana o 200 lira indirimi 5 ile çarpıyorum, 1000 lira olarak sayıyorum dediğin zaman birden bir gene müşteri zenginleşmiş oluyor. Gene onu yönlendirme şansımız oluyor. Bir şekilde gidişatı değiştirme şansımız oluyor. Buna da çok önem veriyorum çünkü hiçbir yerde kendi kendine satmıyor. İlle de şapkadan bir tavşan çıkarmamız gerekiyor. Serdar kızıyor ben bu şapkadan tavşan çıkarmak lafını kullandığımda. Diyor ki abi diyor sen böyle söylüyorsun sanki diyor şapkaya tavşanlar kendi kendine doluyor. Ya bizim anamız ağladı o.
Tavşanları şapkaya doldurana kadar bu kadar sene tecrübeyle. Doğru. Kendi kendine dolmuyor ama bir şekilde gezilen kurt aç kalmaz. Bizim mutlaka bir şey üretip, diyorum ya, en güzel malı koyun, internete koyun, online'a koyun, bırakın kendi kendine satmıyor. Satmıyor. Yani eskiden öyle bir şey yoktu. Daha iyi malı koyuyordum, o satıyordu. Bugün öyle bir ortam yok. Bugün herkes burada. Herkes her yerde. Temu da burada. Yani ne anlatayım daha fazla? Herkes her yerde burada. Dolayısıyla benim bir fark getirmem lazım. Her gün yeni bir tavşanı çıkarmazsam şapkadan aslında şansımız yok. Dolayısıyla sürekli Torik'in çalışması lazım. Ana faktörlere hakim değilsek de o zaman bugün faiz, kur, ücretler ve kiranın dışındakilerden bizim başka bir şey çıkarmamız lazım. Oradan başka bir şey ortaya çıkarabilmemiz lazım. O müşteri asla nadasa bırakılmayacak, asla kendi kendine bırakılmayacak kadar kıymetli bir hazine. Hani gitmiş bizden birisi İngiltere'deki çimenleri görmüş. Demiş ki ya ne güzel yeşil çimenleriniz. İngiliz demiş ki evet biz suluyoruz. Ya ben de suluyorum demiş. İngiliz demiş ki ya ben her gün suluyorum. E ben de her gün suluyorum. Yok yahu demiş, biz 2000 yıldır her gün suluyoruz. Şimdi bizim o müşteri bugünle olmuyor. Bugün başlayınca olmuyor aslında. Bizim geriye dönüp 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 sürekli bakıp onu kollayıp çocuğunu biliyorum, babasını biliyorum. Ayağının o yaşta 12 yaşında 34 numara olduğunu biliyorum. Annesi bilmeden ben ne zaman 35 olacağını biliyorum aslında. Ben bilmiyorum da yani AI biliyor, öyle söyleyeyim. Bildiği için de annesinin kızımın ayağı büyüdü, okul zamanı geliyor. Biz sana gene New Balance 34,5-35 numara ayakkabı diyebilecek, konuşacak birisinin olması, ona kırmızı halılar serebilmemiz bugünün dünyasında neredeyse birinci konu, açık söyleyeyim. Mağazanın nerede olduğundan daha daha önemli konu. Bakıyoruz mağazalarımıza, harikulade AVM'lerimiz var. Isı haritaları var. Hobide görüyoruz hangi gün, hangi saat, nereleri kırmızı sıcak, nereleri soğuk. Bazı mağazalarımız sıcağın ortasında. Ya bazıları buz gibi yerlerde. Yapacak bir şey yok. Yani AVM'nin en hareket gören kısmı anneler gününde en çok neresi kızarıyor diye bakıyoruz. Hangi saatlerde? Falanca falanca markaların önü çok kızarmış. Çok şükür memnunuz hayatımızdan ama bazı yerlere bakıyorum yemyeşil. Biz o AVM'nin yeşil yerindeyiz. E ne yapacağım? İşte oraya devreye girip o zaman teker teker ben acaba müşteriyi hareketlendirebilirim miyim? Ne yapabilirim? Başka markalarla paslaşıp ne yapabilirim? Çünkü piyasa iyi oldu mu herkes iyi oluyor. Bir kişiye iyi olmuyor. Kötü oldu mu da herkes kötü oluyor aslında. Beraber ne yapabiliriz? Bunu çok çok akıllı oturup düşünmemiz lazım. Dataya şundan önem veriyorum. Çünkü eskiden şöyleydi. Dataya baktığın zaman ben müşterinin niye ve Niye yaptığını anlıyorum. Önce şunu söyleyeyim, ne yaptığını anlıyorum. Hangi partiye oy verdiğini anlıyorum. Veya hangi diş macunu kullandığını anlıyorum, değil mi? Datanın bir şeyi var. İşte şu bölgede insanlar nasıl davranıyor? Ne kullanıyor? Önce anlamlandırmak önemli. Müşteri ne yaptı? Sonra düşünüyorsun, niçin onu yaptı? İyice anlamaya çalışıyorsun. İkincisi çok önemli. Onu anladıktan sonra müşterinin bir sonraki hareketini tahminleyebiliyor muyuz? Öğrendim de buradan ne anlıyorum? Öğrenmemin bir faydası yok. Bir sonraki stepte ne yapacak? Tahminleyebiliyor muyum? Bunu da aştık. Şimdi geliyor esas soru. Müşterinin tercihi A diş macunu. Üçüncü soru kritik soru. Ben tercihini B diş macununa değiştirebilir miyim? Business orada. Anahtar soru orada. Asıl test orası. Zurnanın zart dediği nokta orası. Gördüm, anladım. Gördüm, tahminledim. Şimdi acaba müşteri diş macunu markasını A'dan B'ye değiştirir mi ve benim ne yapmam lazım? Davranışını değiştirmek üzere. Şimdi niçin o dört ana faktörü, o dört ana faktör çantada keklik değil artık. Hiçbir şey kestiremiyorsun. Yarın sabahla ilgili hiçbir şey kestiremezsin. Akşam üzeriyle ilgili bir şey kestiremezsiniz bu ülkede. Onu bildikten sonra bir rahatlamak lazım. Onu sal, ona dokunamıyorsun. Orası artık biraz kısmet. Kestiremiyorsun. O zaman geri dönüp, peki bana ne oyun alanı kalıyor? O oyun alanında sonsuza kadar zorlamamız lazım şartları. Müşteriyle tek vücut olmamız lazım. AVM ile şeyle ayrışmıyoruz aslında perakendeciler. AVM benden para kazanacaksa olmaz. Beraber müşteriden para kazanacağız. Dolayısıyla aslında bir ortağız. Başka bir çaremiz yok. Ondan maksimum hareketi getireceğiz. Onun en hızlı şekilde conversion'a tabi tutacağız. AVM'mizin bir tarafı yeşil sarıysa orayı kızartmaya çalışacağız. Çünkü hep beraber birisi eksik olunca mixed use diye anlattı Joanna. Oradaki ofis kısmı boşsa veya yemek kısmı boşsa öbür taraf çalışmıyor ki bir süre sonra o da bir yerden toparlıyor. O açıdan tam aslında ne yapıp ne edip size bir örnek anlatacağım. Çok sıkmazsam vakti de çok fazla kullanmadım, şey yapmadım galiba. O diş macunu da en iyi olduğu için kendisini satmaktan aciz.
Çok iyi malım var, anlatamıyorum derdi mi? Öyle. Yani en iyi online'a da koysan, en ucuz fiyatı da koysan, eğer şapkadan tavşan çıkarmazsan olmuyor. Şey merak ettik. Ne yapabiliriz müşterimize, nasıl sesleniriz? Bir şey denedik. Daha doğrusu aylarca konuştuk konuştuk. Hiç kimse hiçbir şeyi beğenmedi. Sonra adını da şey koyduk, seven paylaşır. Dedik ki nasıl olacak? Mesela müşteriye SMS gönderiyorsun, e-mail gönderiyorsun, hatta cep telefonundan push mesajı gönderiyorsun. Bir sürü push mesajı içinde, bir sürü e-mail içinde, bir sürü şey içinde kayboluyor, SMS içinde onlar. Onlar da aslında ticari mecralar olduğu için pek de kıymet vermeyebilirsin. Çok dikkat eden müşteriler var ama genelde o kalabalığın içinde kaybedebiliriz. Dedik ya nasıl yaparız acaba? Müşterilerimize desek ki onlar bizim satıcımız gibi çalışabilir mi müşteriler? Denedik, sorduk, ettik, birkaç kere olmadı. Sonra bir gün son bir toplantı Serdar'da vardı, Eren'de vardı. Topladık bir 15-20 arkadaşımız. Dedi ki 2 saat boyunca kafa yapacağız. Bir şey çıkar mı? Ne zamandı biliyor musunuz? Tarihi de söyleyeyim. Geçen senenin Temmuz'u, hani zınk diye çöktü ya. %35'lere indi like for likes, 70'lerden 80'lerden bir ay içinde. Haziran'ın 16'sı, babalar günü bitti, bayram bitti, hepsi bitti. Türkiye zınk diye durdu. Ne olduğunu anlamadık. Ama yarıya falan inmedi, yarının altına indi. 80 like for like'lardan 35'lere geldi. Hop ne oluyor falan deyince biraz bekleyelim vardır ya öyle bir bakalım bir hafta 10 gün sonra oturduk. Dedik ki bir şey olmuyor. İşte ekonomik tedbirlerin Türkiye enflasyondan çıkacak. Biz de bunu yaşayacağız. Ama seyredecek miyiz? Ne yapabiliriz? Nasıl heyecan getireceğiz tekrar? Alışverişi nasıl teşvik edeceğiz? Oturduk, düşündük, attık fikirleri ortaya, hiçbir şey çıkmadı. Ben de rica ettim arkadaşlardan 2 saat boş bile olsa oturacağız. Belki birisinden bir şey çıkar. Dedik ki acaba müşterilerden böyle bir hareket başlatabilir miyiz? O da olmadı. Hadi bitti artık toplantı, çıkacağız. Eren şapkası var, sırt çantası var, çıktı dışarı, geri girdi. Dedi ki bir fark var. Eğer WhatsApp'la gönderebilirsek bu çalışır dedi. Herkes geri girdi, oturdu, kağıtları açtı. Ne çıkardık söyleyeyim mi? Bence muhteşem bir şey çıktı sonunda. Şöyle bir şey çıktı. Zannediyorum toplam 4 milyon kişiye gönderdiğimiz bir mesaj çıktı. Mesaj şöyle. Ayşe'cim, bu samimiyetle Ayşe'cim, benim için bir şey istesem yapar mısın?
Ne diyoruz hep? Al sana bunu işte ödül veriyoruz veya hareket, yani satıştan sonra bir şey veriyoruz. Dedi ki benim için bir şey yapar mısın? Bir şaşırtıcı bir mesaj. İlk defa bir şirket, o değil bu söz konusu. Bak Ayşe'cim, Fatmacığım sana şunu veriyorum demedi. Kendisi bir şey istiyor. Benim için bir şey yapar mısın? Ben sana 500 paracık göndereceğim. Bunu 2500 liralık alışverişlerini istediğin gibi kullan. Ama senden rica etsem en sevdiğin 5 kişiye de bu 500 paracığı sen benim için hediye eder misin? O kadar sıcak bir mesajdı ki yüz binlerce kişi cep telefonundan en sevdiği 5 kişiye mesajı gönderdi. Şimdi bana X markası mesaj gönderse ticari bir şeydir, açmayabilirim. O bilen gelen de ticaridir. Ama şimdi Süleyman Bey'den bana geliyorsa, o da ben onun ilk beşinden biriysem, yani Süleyman Bey'den gelen mesajı da o kadar 5 kişiden biriysem, Süleyman diyoruz birbirimize, Cem diyoruz zaten. Ondan bana geldiyse açarım. Kardeşim gibi, işte arkadaşım, annem, sevgilim, karım, efendim, oğlum. Hani herkesin bir en yakın 5 kişisinden bahsediyorum yani. O 5 kişiden gelince mesaj, bir kere açıyorum. Açmam garanti. Öyle e-mail'e şeye benzemiyor bu, böyle SMS mesajına. İkincisi, bana diyor ki Süleyman, Cem sana 500 gönderiyorum. Bu 500 paracığı al git, 2500 lira da harca. Şöyle diyorum ki Süleyman kardeşim bana gönderdiğine göre kötü bir şey göndermez ki ya. Ya o kadar da yakınım. İlk 5 kişiden bahsediyorum. Alfabetik 5 kişiden bahsetmiyorum. En sevdiğim 5 kişi. Bir kere hem açtım senden geldiği için, hem de kötü bir şey olsa o bana göndermez zaten. 3 ayda 3,5 milyar fazla satış yaptık. Sadece buradan. İnanamadık. İnanamadık. O sıcak şeye inanamadık. O sıcak ağa inanamadık. Sonra şöyle şöyle yaptı arkadaşlar. Pazartesi 100.000 kişi, çarşamba başka bir 100.000 kişi. Sonra hani kabak tadı vermesin, tatlı tatlı böyle deneye deneye. Sonunda zannediyorum 5. ay yavaşlattınız. Çünkü aynı mesaj sana iki kere gelirse filan olursun sonunda. O tadıyla böyle bir müthiş bir şey döndü, çark döndü. Herkes memnun, mesut. Hafızalarda harika bir tat kaldı. Kardeş gibi bir yazı. Annen sana böyle bir şey atar açıkçası, başkası atmaz. Sana da en yakınından böyle bir davet geliyor filan. Şimdi şapkadan tavşan dediğim bu. Hani o ceket kendi kendine satmıyor dedim ya. Belki AVM'nin en kırmızı yerinde değilsin. Belki en kırmızı yerini Zara'ya verdiler. Ne yapayım yani? Veyahut da ne bileyim ben bir yere verdiler. Ya biz oturuyoruz orada da bir başkası yeşil yerinde oturuyor. Ne yapacağım? Bekleyecek miyim?
Hele Türkiye gibi ortamda ne bekleyeceğim? Kurlar mı inecek aşağı? Yani faizler 30'a iner diye bütçe yapmışsın, çekmiş 60'a. Niye önemli? Herkes kredi kullanmıyor. Ya fark etmez ki. Ben malı bir ay erken sokarsam, müşterinin geleceği tarihi bilmiyorum. Bir ay erken sokarsam bir ay boyunca o para değerini kaybedecek. Anneler gününden bir gün sonra kaybetsem sıfır, soksam içeri mal sıfır zaten. O şey geçmiş oluyor orada. O kadar önemli ince mikro cerrahi gibi çalışıyoruz ki aslında yaptığımız şeyde sıfır hata neredeyse. Sıfır hata olan bir yerde sıfır kırıntı bırakabiliriz açıkçası. Sıfır kırıntı bırakabiliriz. Sıfır kötü olabilir sizle ilişkiniz. Sıfır. Yani bizi de pamuklara sarmanız lazım. Yani şimdi aslında ilişkimiz böyle. Yani böyle bir ortamda başka türlü olma şansımız yok. Bunun da gerçekten müthiş değerli olduğunu düşünüyorum. Tek başına olmuyor. Tek başına bir cacık olmuyor, onu da söyleyeyim. Gerçekten olmuyor. Bunu hep beraber el ele tutuşursak, halay gibi, yani böyle ortaya bir arada çıktığımız zaman çok büyük sonuçlar üretiyoruz. Çok sevgili ortaklarım, ortaklarım diyorum, bizim çok sermaye ortaklıklarımız oldu. Çok şükür şerefle hepsi iyi geçti, iyi bitti. CVCI ile oldu, Benetton'la %50 ile ortak olduk, Levi's'le olduk, Dinçkök ailesiyle olduk, başka da isimleri sayamadım. Pek çok ortaklığımız var ve oldu. Ne öğrendin Cem sen bu ortaklıklardan diye sorarsanız çok önemli bir şey öğrendim. Eğer ortaklar biz ekmeğimizi müşteriden kazandıklarımızla yiyeceğiz diyorlarsa muhteşem iş çıkıyor. Muhteşem. Ama iki ortak oturup da biz birbirimizden nasıl kazanırız? Boş ver müşteriyi, müşteri teferruat. Ben senden kazanacağım, sen benden kazanacaksın. Atıyorum bir tanesi diğerini 3 sene sonra satın almak zorunda. Al bittin işte. Birisi değeri artsın isteyecek, birisi düşsün isteyecek şirketin. Eğer birbirinden kazanıyorsan müşteri bir anda gidiyor. Şeyden çıktı. Fokustan çıktı. Ama müşterinin merkeze alındığı, biz ikimiz, üçümüz ortak olduk ve biz müşteriye o kadar mükemmel bir hizmet ve ürün sunacağız ki ikimiz de oradan kazandığımız parayla mutlu olacağız dediğin zaman o zaman aslında fokus değişiyor. O zaman gerçekten işler çok iyiye gidiyor. Buna yani kendimiz adına söyleyeyim, biz AVM'lerle beraber başarıya odaklandığımız zaman hep kazandık. Hep kazandık. Kafamızı AVM'ye taktığımız zaman ve AVM bize kafayı taktığı zaman hiçbir şey çıkmıyor oradan. Çünkü çok önemli bir nokta daha var. Onu anlatacağım size. Bunu da çok sevdiğim arkadaşım Avukat Ahmet Pekin'in bir anekdotuyla anlatacağım. Avukat Ahmet Pekin çok esaslı bir avukattır. Zürih'e bir şirketlerin bir iş anlaşması için gitmiş.
Erken bitti dedi bana anlaşma. 2 gün daha vaktim var. Bilet parası ödenmiş, otel parası ödenmiş. Sabah kalktım dedi, bir iş yok. Döneyim mi dönmeyeyim mi ya demiş, Zürih'e kadar geldim, bir adliyeye gideyim. Bir nasıl oluyor İsviçre duruşması bir göreyim demiş. Atlamış taksiye, adliyenin yerini sormuş. Gitmiş, adliye binası kocaman, merdivenlerden çıkmış diyor ki kapı kapalı. Kimse de yok. Vurdum, zil çaldım diyor, açan yok. Çaldım çaldım, vurdum sonunda diyor ahşap kapıyı. Bir adam açtı diyor, bir amca. Böyle eşofmanlı filan. Mein Herr demiş, niye, ne buyurunuz? Ahmet Pekin demiş ki ben İstanbul Barosu'ndan avukat Ahmet Pekin. Çıkarmış kimliğini. Ben demiş bir duruşma izlemeye geldim. Adam demiş ki Mein Herr, bugün duruşma yok maalesef. Demiş, nasıl olur ya? Peki demiş o zaman yarın geleyim, kaçta geleyim? Adam böyle bir <laughs> şeyle asmışlar kapının arkasına. Demiş ki Mein Herr, yarın da yok duruşma. Ne zaman duruşma var? Demiş ki 15 gün sonra ilk duruşma. Yani demiş Zürih Adliyesi'ndeki ilk duruşma 15 gün sonra mı? Evet demiş adam. Ahmet demiş ki, Ahmet peki nasıl olur? Nasıl demiş peki nerede görülüyor davalar? Aa demiş adam. Bizde demiş şöyle oluyor. Anlaşmazlıkların %90'ı zaten konuşarak çözülüyor taraflar arasında. Kalanın da büyük bir kısmı buluyorlar bir güvendikleri akil adam veya heyet veya bilir kişi, onunla beraber çözüyorlar. Buraya imkansız konular gelir adliyeye demiş. Ayrıca demiş burada insanlar İsviçre devletinin parasını boş zamanları hani celse celse biz böyle parayı çarçur etmezler. Çok bilinçli bizim İsviçreliler demiş. Ahmet şoka girmişti. Geldi bunu anlat, dedik ya nasıl iş ya? Konuşuyorlar, çözüyorlar. Bir adam seçiyorlar. Murat'ı seçiyorlar. Murat Kayman benim bilirkişim. Süleyman Bey'le beraber oturacaklar. Bizim raconu kesecekler. Herkesin yok mudur bir tanıdığı? Şimdi biz böyle mi yapalım? Yani bu salondaki en tecrübesiz 10 kişi eminim hiç işimizden anlamayan bir mahkemeden, bir bürokrattan, bir siyasetçiden daha iyi racon keser. Öyle değil mi? Çünkü onu demiş İsviçre, demiş ki yani demiş iki kişi birbirlerine güvenip çözmeyecekler de hiç tanımadıkları bir üçüncü şahsa dertlerini anlatacaklar. Yan yana gelecekler, diyecekler ki ben haklıyım, o haksız. Adamın ne bildiğini bilmezsin. Hayatında ticaret yaptım onu da bilmezsin. Perakendeyi anlar mı onu da bilmezsin. Demiş ki bizde öyle bırakılmaz şey. Tanımadığın insanları konuşurlar, çözerler akıllı insanlar.
Şimdi dönüyorum, bakıyorum. Aslında bizim de sektör olarak akil, bilirkişi, ombudsman, hani zamanımız geldi mi acaba kendi problemlerimizi başkalarına emanet etmek yerine kendi kendimize çözebileceğimiz ve aslında dedim ya, o kadar para ağzında değil para aslanın, para aslanın midesinde, başarı da midesinde, satış da midesinde. Elimizi sokup oradan çıkarmamız lazım. Beraber yapabileceğiz bunu aslında, tek başımıza yapamayacağız. Bunu ilk defa paylaşıyorum. Galiba bundan sonra perakendenin her organizasyonunda ben bunu anlatacağım galiba. Öyle düşünüyorum. Çünkü boşa enerji gidiyor, çok boşa enerji gidiyor. Yapacak çok şeyimiz var. İç rekabet, dış rekabet, düne kadar olmayan pek çok faktör bugün var. Bugün çok etkilendim. 15'te de buradaymışım. Çok teşekkür ederim. 15. Yıl dönümünüzde de buradaymışım. 25. Yıl dönümünüz için kutluyorum. Joanna 60. için kutluyorum. Tebrikler gerçekten. Harika işler yaptınız. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.